Şunu soruyorlar. Yani bireycilik e, tamam iyi güzel hoş ama toplumların kalkınması için kolektivist olmak gerekmez mi? E, daha böyle bireycilikten ziyade işte ulus devlete de gidiyor bu biraz. Yani ulus devlet e, kavramı oluşturup daha kolektivist hareket etsek e, toplam faydayı daha hızlı ilerletemez miyiz diye bir soru.
Tabii ki o olur ama liberalizmin e, olmazsa olmazlarından biri gönüllülük ilkesidir.
Evet.
Elbette insanlar e, bir araya gelip de kararlar alıp belli bir e, ne bileyim bir yaşam felsefesini savunabilirler. Bunu özgürlükler kısmında e, örgütlenme, fikri yayma, bilgi yayma, bilgi erişim gibi özgürlüklerden bahsettik.
İşlemiştim.
Benim burada vurguladığım bana otoritenin yaşam tarzı, düşünce ve inanç dayatmaması. Buna karşı direnmem lazım.
Evet.
Bunu bireysel de yapabilirim, topluca da yapabiliriz tabii. Örgütlenmemize bir fikir çerçevesinde örgütlenip onu savunmamızda bu bireyciliğin ihlali değil.
Değil.
Tamamen gönüllüce e, ortak alınan bir kararı e, uygulamak. Ama yine dediğim gibi burada vurgulanan şey dayatmacılık, gönüllülük yerine dayatmacılık kabul edilemez. O zaman işte insanları kalıba sokmaya başlıyorsun.
Evet.